Şu soruların cevabını vermeniz lazım Sayın Başkan. Cezaevindeki yedi bin P K K'lıyı çıkartacak mısınız? APO'yu, terörist başını İmralı'dan çıkartıp ona bir küçük saraycık yapacak mısınız? Ve P Y D, Y P G terör
Açıver.
terör unsurlarıyla ilgili hiçbir şey söylemiyorsunuz. Bunlar silah bırakacak mı, bırakmayacak mı? Bırakmayacak olduklarını biz biliyoruz. Bakın bir başka gelişme daha söyleyeyim size. Meğer geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanlığı'na bir müracaatta bulunulmuş. Denmiş ki biz Türkiye'deki Kürtlerin yaşadığı bölge, kendi ifadelerini söylüyorum, Kuzey Kürdistan'a biz self determinasyon hakkı istiyoruz. Bunu söylemişler. Cumhurbaşkanlığı cevap vermeyince Ankara İdare Mahkemesi'ne müracaat edilmiş. O da bunu reddedince Birleşmiş Milletler'e müracaat etmişler. Ve bu müracaatta deniyor ki Lozan'ı reddediyoruz. Türkiye'deki Kuzey Kürdistan dedikleri için söylüyorum, kendi ifadeleriyle yaşayanlar self determinasyon hakkına sahip çıkmaları lazım. Biz mi kaldık Allah aşkına? Siz niye savunmuyorsunuz bu ülkenin birliğini ve bütünlüğünü? Cumhuriyetin kuruluş değerlerini niye savunamıyorsunuz? Lozan'ı niye savunamıyorsunuz? Ve çiçekle ve böcekle, olmayacak laflarla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu iş yürüyor diyorsanız, eğer bu iş Cumhurbaşkanının liderliğinde yürüyorsa bu bir... Lütfen bu sorulara tek tek cevap verin.